İstanbul'da olası 7,5 büyüklüğündeki deprem senaryosu güncellendi. Depremde 91 bin binanın yıkılması ya da ağır hasar alması öngörülüyor. Ölü ve yaralı tahmini ise korkutuyor. İstanbul'da hala yıkılmayı bekleyen 7 bin riskli bina bulunuyor.
İstanbul'u yakın bir gelecekte hakikaten büyük bir deprem bekliyor.
İstanbul'un deprem haritası yeniden çıkarıldı. Hasar tespit çalışması güncellendi. Buna göre 7,5 şiddetinde bir depremde İstanbul'da 91 bin bina ağır hasar alacak ya da yıkılacak.
100 bine yakın bir binanın ağır hasarlı ya da yıkılacağı kanaatindeyim. Ölüm oranı %1 bile olsa 150 bin vatandaşımızın hayatını kaybetmesi demektir. Ölüm sayılarının 3 katı kadar oran yaralı sayısını verir. Bu da 500 bin yaralı demektir.
İstanbul'da 1 milyon 166 bin bina bulunuyor. Daha önceki senaryoda 48 bin binanın ağır hasar göreceği öngörülüyordu. Bina taraması sonucunda rakam ikiye katladı. 167 bin binanın da orta hasar alması bekleniyor.
1 milyon insanın kurtarılma gibi bir işlemi olacak. 1 milyonla 2 milyon insan arasında vatandaşımız evsiz kalabilir.
İlçelerin risk durumu da belirlendi. Avcılar, Bağcılar, Bahçelievler, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Esenyurt, Beylikdüzü, Esenler, Bayrampaşa, Fatih, Güngören, Zeytinburnu, Bakırköy en riskli 13 ilçe olarak gösteriliyor.
Olası bir deprem senaryosuna göre fay hattına yakın, yeterli mühendislik desteği almamış evlerden oluşan ve zemin yapısı zayıf bölgeler en riskli alanlar. Bu durumda bize bir harita çiziyor. Haliç'in batısında, TEM otoyolunun güneyinde kalan, Marmara Denizi'ne kıyısı olan ilçeler en riskli alanlar.
Ay çok kötü oluyor ya.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İstanbul'daki çalışmalara 2012 yılında başladı. 79 bin riskli bina tespit edildi. Bu binaların 72 bini yıkıldı.
Hadi. Hadi dışarı, dışarı, dışarı.
Bakanlığın 10 yılda tespit ettiği 79 bin riskli binanın 72 bini yıkıldı. Ancak İstanbul'da hala yıkılmayı bekleyen 7 bin riskli bina bulunuyor.
Henüz kentsel dönüşümde yenilenmeyen, yıkılmayan binalar var. Bunlar konusunda biraz aceleci olmamız gerekir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.